Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile Güney Kore Devlet Başkanı Park Geun-hye'nin yaptığı görüşmeden Kuzey Kore yönetimine sert mesajlar çıktı. İki lider ortak basın toplantısı için kameraların karşısındaydı.
If Pyongyang thought its recent threats would drive a wedge between South Korea and the United States or somehow garner the North international respect, today's further evidence that North Korea has failed again.
Ev sahibi Obama, Kuzey Kore'nin krize sebep olduğu günlerin sona erdiğini söyledi. Yönetimin tehdit yoluyla uluslararası toplumdan yasa dışı imtiyazlar elde edemeyeceğini açıkladı.
The days when North Korea could create a crisis and elicit,
Güney Kore Devlet Başkanı ise Kuzey Kore'nin nükleer silah geliştirmeye devam etmesine dikkat çekti. Eş zamanlı olarak nükleer silah üretimini ve ekonomik gelişimi kovalamak başarılı olmaz dedi.
공동성명 및 안보리 결의 등.
Obama, Suriye'nin kimyasal silah kullanımı ile ilgili bir soruya ise Amerika Birleşik Devletleri'nin bir pozisyon alacağını söylediğinde verdiği taahhütlere bağlı kaldığını belirtti, Bin Laden ve Kaddafi örneklerini hatırlattı.
understandably, there's a desire for easy answers. That's not the situation there. And my job is to constantly measure.